Hadi bakalım. Kaydırak zamanı.
Kaydıran zamanı.
Yeliz anneye göstereceğiz. Heyecanlanacak şimdi. Hadi koş yukarı. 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 Oy. Oy ay ay ay. Derin geliyor, Derin geliyor. Oy. Ay tuttun mu? Hadi sıkı sıkı zamanı şimdi. Sıkı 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 sıkı. Hadi hepimiz öpelim şimdi birbirimizi. Hadi, hadi. Derin öpücük. Hadi bakalım. Çıkın, çıkın, çıkın. Çıkın, çıkın, çıkın.
Yavrum buradan çıkmalı.
Evet, yavru oradan çıkması lazım. Hadi bakalım.
Bak birlikte
Hadi Yağız. <laughs> Hadi. Şimdi Derin'i tutalım. Hazır mısın? Derin'i tutalım.
Yavrum kucağıma koydu. Ama hadi. Ama geliyor.
Hadi yukarı.
Ya.
Yukarı. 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 Hadi gayret. Hop. Atla Derin.
Çocuğuma koydum.
Gel bakalım Yağız. <laughs> Hadi yukarı. Yukarı. Yukarı.
Mama.
Yağız geliyor. Kaç kaç kaç, Yağız geliyor.
Koş.
Oy. Yağız, biz aşağıda duralım, Derin'i yakalayalım şimdi. Hadi Derin kay.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Hoppa, sıkı sıkı zamanı, sıkı sıkı zamanı. Sıkı sıkı. Hadi öpücük şimdi. Öpücük. Oh. Oh, yerim sizi. Hadi yukarı.
Hoppa. Ben bu merdivenden çıkacağım.
Susadın mı? Dikkatli iç. Dur Derin. Dur. Bekle. Su içsin. Bak. Ha, güzelce iç. Bol bol iç ki susuzluğun geçsin. Ha. Biraz daha iç istersen. Ha. Ha, aferin. Hadi bakalım. Koy bardağını şimdi.
Seni Sen de burada. Kucağımda mı durmak istiyor? Ha, kucağımda kaymak istiyor. Kucağıma kaydı. Ellerini
Aa, o bardaktan olmaz. Bardağı bırakalım oraya. Bırak bardağı oraya. Olmaz bardakla. Düşersen kırılır o cam çünkü.
cam mı?
Evet, cam o. Düşerse kırılır.
Evet, cam hocam. Hocam.
Yağız, ver bardağını sen bana. Ha, aferin. Hadi bakalım. Devam. Aa, bu da Maya. Kaçıyor.
Bu da Gülşah.
Bu da Gülşah.
Biz de kayalım o zaman.
Kucağım.
Bu kim? Bu kim?
Yok.
Yağız. Bu kim? Derin.
Beni çekti.
Ne?
Bu ne?
7 Nisan 2009.
Beni mi?
Seni çekiyorum.